Ama ya madem beğendiniz, madem kararınızı verdiniz, hani böyle önceden alma ihtimalimiz o bahsettiğimiz ödemeyi olabilir mi acaba öyle bir şey?
Bakarız dedim ya. Konuşacağım. Anladım ben seni, merak etme.
Anladım. Anladınız ama işte ne bileyim.
Ya şu an ne yapabilirim? Şimdi mi yapayım ödemeyi?
Ay, estağfurullah, ben öyle bir şey demek istemedim.
Tamam, ben arkadaşlarla yarın konuşacağım. İletişime geçerler sizinle, tamam mı?
Hı hı. Ay, hayır, konuşmayayım, konuşmayayım. Ağzımı açmayayım diyorum ama yok, tutamayacağım kendimi. Hani üzülüyorsunuz, kederleniyorsunuz diye söylüyorum. Yaptığınız hata yüzünden kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ama o zaman en başında yapmayacaktınız onu. Yalan söylemeyecektiniz. Aldatmayacaktınız.
Sen nereden biliyorsun?
Ar- arkadaşım barda duymuş.
Mecbur kaldığımı da söylemiştim. Onu da duymuş mu?
Mecbur kaldığınız için mi aldattınız yani? Ay ne güzel dünya ya. Allah siz erkekler var ya, ben gerçekten anlamıyorum. <laughs>
Neyse ya, kapatalım bu konuyu.
Hmm. Hayır, bir kadın olarak ben buna anlam veremiyorum yani. En sevdiğiniz tarafından aldatıldığınızı öğrenmek o kadar kötü ki. Yani kızınız için diyorum tabii.
Aldattığımı bilmeyecek.
Nasıl olacak o? Bence var ya çoktan öğrendi. Yazık kadına. Ne üzülmüştür.
Hangi kadın üzülmüştür ya? Sen kimden bahsediyorsun ki?
Karınızdan. Karınızı aldatmadınız mı?
Karımı mı? Karımı falan aldı. Benim karım yok ki, söyledim ya sana içeride.
Yok mu?
Ben kızımdan bahsediyorum. Kızımı aldattım yani, yalan söyledim. Ya sen arkadaşından yarım yamalak bir şeyler duymuşsun. Burada karşımda saçma sapan beni yargılıyorsun ya.
Çok özel olacak biliyorum ama kızınızı nasıl aldattığınızı sorabilir miyim?
Ne yapacaksın ki?
Merak ettim. Belki bir yardımım dokunur. Asla yargılamayacağım, söz veriyorum.